Merhaba arkadaşlar. Bugünkü War Thunder videomuz gerçekçi muharebelerde geçiyor. Yine e, F on altı C Blok elli uçağımla. E, bu gördüğünüz maçta e, B R'lerin on üç nokta yedi yükseltilmesinden ve de A A M yüz yirmi füzelerinin rendelenmesinden önce çekildi. Bu güncellemelerden önceki bir döneme ait bir video. Onu belirteyim, ona göre seyredin. Ya da seyrettiğiniz değerlendirin. Şimdi Sina Çölü'ndeyiz. Ee, özellikle Sina Çölü'nde uçağı yükseltmek çok daha mantıklı görünüyor bence. Çünkü Sina Çölü'nde arkasına kaçabileceğiniz yer şekilleri çok fazla yok. Özellikle gerçekçi muharebeler açısından bakarsak neredeyse hiç yok. Hadi sim maçında girdiğinizde yine bir miktar e, haritanın çok daha büyük olmasından da kaynaklanan bir şekilde daha büyük bir alanı kapsadığından bazen arkasında kaçabileceğiniz yer şekilleri oluyor. Arkadaş düşüyor mu orada? Bana mı öyle geldi? Askere de ateş ediyor. Adamları hiç sevmiyorum. Neyse yani arkasında da saklanabileceğiniz pek bir yer olmadığı için yükselip e, her yere hakim olmak bana daha mantıklı geliyor. Ha, yanılıyor olabilir miyim? Olabilirim. Çünkü <clears throat> engebeli maç, e, nasıl diyeyim, e, dağlık tepelik e, arazinin olduğu haritalarda, mesela Afganistan haritası gibi e, vesaire haritalarda, e, özellikle gerçekçi muharebelerde harita da ufak. Yükselmenin çok bir anlamı yok. Çünkü çok yakınsınız birbirinize. Yani yükselmenin bir anlamı yok lafı e, diyeceksin, hem öyle diyorsun hem böyle diyorsun. Ama gerçekçi muharebelerde haritalar gerçekten çok ufak. Sizin e, manevra alanınız çok daha dar. Şimdi gözüne dizine dursun, kocaman harita diyeceksiniz. Ama sim modundaki maçları seyredin. Yani orada büyük harita nasıl oluyormuş görürsünüz. Ee, şöyle diyeyim, bir arkadaş yorumlarda atmıştı ki bence çok haklı bu arada. Ee, ya sen niye bir de yakıt tankı almışsın, o kadar yakıta ne gerek var? Uçak hantallaşıyor sonuçta. Ee, gerçekçi muhabir için arkadaş aslında çok haklı. Ama şimdi ben niye böyle yapmışım? Bakın yapmışım diyorum. Hala kendimi alıştırmaya çalışıyorum bu duruma. Çünkü e, vaktimin büyük bir kısmı e, sim modunda geçiyor. Gerçekçi muharebelere geçtiğimde de ne kadar da bilinçsizmiş bu arada. E, gerçekçi muharebeleri geçtiğimde unutuyorum yakıt yükünü düzenlemeyi. Yani bu kadar ufak haritalarda bu kadar fazla e, şeye ihtiyacınız yok. Zaten beş altı dakika hayatta yakalıyorsunuz, yakalamıyorsunuz. Öyle bir şey için de çok gerekli değil. Yani yakıt yükünüzü işte herhalde otuz dakika civarında yakıt tankı da almadan, yani mevcut yakıt tankının otuz dakikalık yakıt, hatta o bile fazla. İşte hani, otuz dakika göründü, otuz dakika yeteceği anlamına gelmiyor tabii. Şu anda görüyorsunuz su gibi içiyoruz yakıtı afterburner açık olduğu için. Ama tahminimce, yani bunu daha kesin konuşamıyorum ama otuz dakikalık yakıt herhalde yetecektir. İkincisi, e, o kritiği attık ama bakalım ne olacak. Niye asist aldım ben şimdi orada ya? Hayret bir şey. Vuran benim. Başkası, başkası da füze attı herhalde, o şey yaptı. Bir de F dört F'i vurdum. yüz yirmi A'yı. Ee, bir asistimiz, bir avımız var. İkincisi yüz yirmi, e, yani Fox üç füzelerinizi izin veriyor diye böyle kırk elli kilometreden atmayın. Şimdi burada gördüğünüz benim o füzeyi ilk ya da ikinci kullanışım. Daha yeni yetmeyim bu videoyu çektiğimde o Fox üçlerle ilgili olarak. Ee, çünkü, e, yak-, zaten füzenin çok kısıtlı bir uçma alanı var. Yani onu resmen çöpe atmış oluyorsunuz öyle yakından kırk elli kilometreden attığınızda. Evet, bir R yetmiş yediye kurban olduk. Görüyorsunuz. Ee, ve maç, e, benim için sona ermiş oldu. Ama kısa günün kârı bir, e, av, bir, e, yardımcı fena değil. Skor tablosunun tepelerinde maçı bitirmiş olduk. Evet, başka bir maçta görüşmek üzere. E, şimdilik hoşça kalın.